Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle 5. sınıfın 6. ünitesi Etkin Vatandaşlık ünitesinde yer alan temel haklarımızı öğrenelim konusuna bakacağız. Temel haklar ve özgürlüklere bakıldığında bu hakları insanların doğuştan kazandıklarını görmekteyiz. Bu haklar devredilemez ve vazgeçilemezdir. Anayasa ve kanunların koruyuculuğu altına alınmıştır. Hak ve özgürlüklerimiz anayasamızda da yer almaktadır. Anayasamızda bizlerin eğitim, sağlık, haberleşme, düşünce ve ifade gibi birçok özgürlüğü koruma altına alınmıştır. Hepimiz aile, okul gibi çeşitli grupların içinde bulunuyoruz. Hangi grubun içinde bulunursak bulunalım, etkin ve katılımcı bir vatandaş olmalı, bizleri ilgilendiren konularda alınan kararlara katkı sağlamaya çalışmalıyız. Örneğin insanın en temel haklarından biri yaşam hakkıdır. Yaşam hakkı kişinin fiziksel varlığını sürdürebilmesi için güvence altına alınan insan haklarıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 2. maddesinde herkesin yaşam hakkının yasayla korunacağı belirlenmiştir. Bir diğer hakkımız temel haklardan sağlık hakkı, kişilerin beden ve ruh sağlığı içinde yaşayabilme hakkıdır. Anayasa 56. maddesine bakıldığında herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Kanuni bir gerekçe olmadan kimsenin konutuna dokunulamaz. Bir diğer hakkımızdır. Anayasanın 21. maddesinde de güvence altına alınmıştır. Hakim kararı veya yetkili mercinin yazılı emri bulunmadıkça kimsenin konutuna girilemez, arama yapılamaz ve buradaki eşyalarına el koyulamaz. Bunun dışında yayın organları yanlış haber, resim veya bilgilerde düzenleme yapmak ve haksızlığa uğrayan kişilerin düzeltme yanıtlarını yayınlamak zorundadır. Kitle iletişim araçlarının halka doğru bilgi verme sorumluluğu vardır. Herkesin eğitim hakkı vardır. Anayasamızın 42. maddesine göre kimse eğitim ve öğretim hakkından mahrum bırakılamaz. Anayasamızın 20. maddesine göre herkes özel hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Kimsenin gizli görüntüleri, telefon görüşmeleri ya da mektupları yayınlanamaz. Bir diğer hakkımız 49. maddede herkesin çalışma, herkesin hakkı ve görevidir. Devlet çalışma koşullarını düzenlemek için önlemler almaktadır. Anayasamızın 23. maddesine göre herkes yerleşme ve seyahat özgürlüğüne sahiptir. Seyahat özgürlüğü kişinin serbestçe dolaşabilmesi ve yer değiştirmesi demektir. Fakat bazı durumlarda yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz kısıtlanabilir. Örneğin suç işlemesini önlemek, kamu mallarını korumak, sosyal ve ekonomik gelişmeyi hızlandırmak amacıyla bazen bu hakkımız sınırlandırılabilir.